Türk dizi kapılarını sıralayacağız ama ben korkuyorum burada bilmediğim birileri gelecek diye. Mesela şunları bilmiyorum. O yüzden bunlar diyeceğim. Bunları da bilmiyorum. Hangi diziler bunlar? Ee, bu şey Doğduğun Ev Kaderindir izlediğim için onu seçeyim hadi. Aa, Ferit ve Seyran. Ay yok be, Nursema ile Umut ne alaka? Umut ve ay şey Ferit ve Seyran'dan devam. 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 Ay bunlar da bir güzel bir çiftti bence, seksi bir çiftti ya. İzlemedim diğerlerini. O yüzden izlediğim dizileri seçiyorum yani, kusura bakmayın. Kesin linçleneceğim de bu arada. Ben Demet Özdemir ve Engin Öztürk ikisine de bayılıyorum ama bence bu filtrenin kazananı Ferit ve Seyran oluyor. Yani arkadaşlar buraya Nursema ile Umut'u koyana kadar Kıvılcım ve Ömer'i bile koysanız daha romantik olurdu yani, öyle söyleyeyim. Doğa'yla Fatih. Ya ben çok mu eskide kaldım ya? Ben Bihter'le Behlül hala benim için en favori dizi çifti mesela. Ya da ne bileyim Ömer ve Defne falan. Hani bunlar ne bileyim ya, o kadar geçmiyor anladım. Umut ve Nursema ne yani?